Herkese merhabalar arkadaşlar. Gezegenler dersleriyle devam ediyoruz. Şimdi ayı ele alacağız. <clears throat> Çok pardon. Ayı anlatacağım sizlere. Ay gezegeninin etkilerini, ay gezegeni nedir? Onu bir tanıyacağız. Hep beraber bu dersimizde ayı işleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu o yüzden çekiyorum sizlerin adına. Evet, grubum adına çekiyorum bu videoları. Vedik Astroloji ücretsiz bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Oraya paylaşıyorum bu videoları. Dersleri ders olarak çekip orada paylaşıyorum. Faydalanmaları adına tabii ki YouTube'umda da yine önüne çıkan, merak eden, izleyen, dinleyen kişiler varsa WhatsApp grup linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Sabitte bulabilirsiniz videonun altında. Katılım sağlamak isterseniz ücretsiz Vedik Astroloji grubumuza sizleri de aramıza bekleriz. Şimdiden bunu da paylaşmış olayım sizlerle. Evet, ay dedik. Ay. Cendra. Burcu Yengeç. Ay yengeç burcunu yönetir. Yöneticisi yengecin yöneticisi aydır arkadaşlar. Enerjisi benefiktir. Ayın haritada parlak veya soluk olmasıyla göre değişebilir bu. Karakası anne ve zihin temsil eder. Gunası satvik, daşası kapha, taşı inci ve ay taşıdır. Ayın taşları. Rengi beyazdır. Günü ise pazartesidir. Pazartesi günleri ay günü oluyor arkadaşlar. Peki ayın gücünü nasıl anlayabiliriz? Ayın gücü de yücelin burcu 3 derece boğada yücelir arkadaşlar. Alçalın burcu 3 derece akrepte düşer. Tam karşısında yani düşer. Mola Trikona Boğa burcunda 4 ile 20 derece arasındadır. Eğer ki Boğa burcunda yerleşik bir ayınız varsa, derecesi de 4 derece ile 20 derece aralığındaysa Mola Trikona çalışacaktır. Sizin ayınız çok güçlü bir şekilde çalışacaktır haritanızda. Dost burçları İkizler, Aslan, Balıktır. Düşman burçları Kova ve Oğlaktır. Nötr burçları Koç, Yay, Başak'tır arkadaşlar ayın. Dost gezegenleri Güneş ve Merkür. Düşman gezegenleri ayın düşmanı yok. Rahu ve Ketu hariç. Nötr gezegenleri Mars, Jüpiter, Venüs ve Satürn'dür. Dikbala olduğu ev 4. evdir. Eğer ki 4. eve yerleşik bir ayınız varsa Dikbala çok ciddi, güçlü çalışacaktır. Güçlü çalıştığı evler ise 5. ev, 9. ev, 11. evlerdir. Güçlüdür. 4. evde çok güçlüdür. Dikbala'dır çünkü.
Zararlı çalıştığı evler 6, 8, 12. evlerdir arkadaşlar. Bu evlere yerleşmiş ayınız varsa zararlı çalışabilir. Takım yıldızları Rohini, Haşta, Sıhravana'dır arkadaşlar. Takım yıldızlarını işleyeceğiz. Nakşatraları, takım yıldızlarını işleyeceğiz derslerimizde. Gezegenlerden sonra yavaş yavaş onlara da geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet, ayın özelliklerini paylaştık. Şimdi kendi özellikleri nelerdir? Ay neleri gösterir? Zihnimizi öncelikle. Zihnimizi nasıl kullanacağımızı, içsel mutluluğumuzu, hafıza, zeka, duygusal zekamız, annelik içgüdümüzü, dişil enerji, konfor, zevk aldığımız işler, keyif yapmak, parlak bir görünüm, çekici olmak, yüz güzelliği, zerafet, ün, kadınsal eğilimler, feminen tembellik eğilimi, uyanık zihin, kişinin gelişimi, su, sıvılar, süt, bal, tuz, lezzetli yemekler, balık ve su hayvanları, göller, suyla ilgili geniş alanlar, parfümler, çiçekler, çiçek açan bitkiler, güzel giysiler, beyaz renk, kristal, gümüş, inci, buğday, beyaz, beyaz pirinç, şeker kamışı, tuz, kuzeybatı, yağmur sezonu, orta yaş. Arkadaşlar özellikleri, fiziksel özellikleri nedir peki ayın? Zayıf, ince, yuvarlak hatlı bir vücut, yuvarlak hatlar, güzel görünüm, rahatlatan bir enerji, dalgalı saçlar, açık ten, hatta beyaza yakın, yumuşak başlı mizaç, hareketli yapı, dikkat çeken kişilik, su ve banyoya düşkün olmak, su yerlerine mesela, sulu yerlere, denizlere, beyaz tonlarını sevmek ve beyaz mekanlarda daha rahat olmak gibi fiziksel özellikleri vardır ayın da. Sağlıkta peki neleri temsil ediyor ay? Göğüsler, mide, sindirim sistemi, kadınlarda adet periyodu, göğüsler, rahim ve üreme potansiyeli, mental sorunlar, kan değerlerini, zihinsel sorunları, ülser, asitler, verem, kan hastalıklarını, sol gözü, uyku sorunlarını ve su hayvanlarının alerjilerini temsil ediyor ay arkadaşlar. Peki Ay Vedik astrolojide oldukça önemli yeri olan bir gezegen arkadaşlar. Bu anlamda Vedik astrolojide Batı astrolojisine göre çok daha farklı ve önemli bir yer edinmiştir Ay bizim için. Öncelikle Ay zihin barışını, düşünme biçimimizi, aklımızı, zekamızı, öğrenme ve anlama biçimimizi, şöhreti, refah düzeyimizi, annelik yönümüzü, anne ile ilişkilerimizi, iç mutluluğumuzu, hayattaki Hayatta ne kadar zevk, keyif aldığımızı, duygusal tepkilerimizi, hislerimizi, ne kadar duyarlı olduğumuzu, hassasiyetimizi, sosyal davranışlarımızı tanınmayı temsil ediyor aynı zamanda. Ay dişil, nemli ve soğuk yapıdadır. Doşalar içinde Kapha bölümüne girer ve ayın haritasında iyi etkiler içinde olanlar iştahlı bir yapıları olabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ay en iyi 4. evde çalışır. Zararlı evlerde bulunduğu evin niteliklerini düzeltip bir anlamda zenginleştirse de kendi özellikleri yara alır. Yani yerleştiği zararlı evlerde o diğer o zararlı evlerin etkilerini düzeltiyor ama kendi nitelikleri zarar alıyor. Ay Vedik astrolojide anne ile direkt bağlantılıdır ve bu bağlantı iki yönlü işler. Birincisi bizim annemizle olan ilişkimiz ve ikincisi bizim annelik yanı, anaç yönümüz nasıl olacağıdır. Bu yönü ile birlikte kadın haritalarında daha önemli bir yeri vardır aslında. Haritanızda ay etkisi yara almış kişiler, yani ay düşüşte dediğimiz burçta ise, akrep veya zararlı bir burçta yerleştiyse, Mars ile kavuşum içindeyse veya görünüm alıyorsa, gezegen iyi görünümler etkiler içinde değilse bilhassa kadınların üreme ve adet periyotlarında sorunlar yaşanabilir. Ay özellikle Satürn ve Rahu ile kavuşum içinde enerjisinin içindeyse harita genelde incelenmek koşulu ile, yani geneli komple incelenmek koşulu ile çocuklar travmalarına, anneden kaynaklanan kendini güvende hissetmeme eğilimlerine neden olabiliyor arkadaşlar. Vedik astrolojide zihin barışından iç mutluluğa kadar birçok alanı etkileyen bu gezegen adeta kilit görevi üstlenmiştir. Ay kuvvetli ve iyi bir enerji içindeyse hayatı karşılama, baş etme gücü de yüksektir anlamına geliyor. Ay su ile bağlantılı bir gezegendir ve güncel hayatta denizlerdeki gelgitlere neden olur. Bu nedenle girdiği her alanda gelgitler ve inişli çıkışlı bir yapı oluşturur. Bu gelgitlerin haritamızda nasıl yöneldiği ise tamamen yıldız haritamıza, ayın sahip olduğu güç ve potansiyellere bağlantılıdır arkadaşlar. Hintliler bir insanın hayatını nasıl yönleneceğini ve hayatta nasıl baş edeceğini zihnin barışı olarak ifade edebileceğimiz bir etkiye bağlı olduğunu düşünürler. Zihin bizim bilincimizi, algılamamızı ve iyi ile kötü aramızdaki tercihleri nasıl kullanacağımızı gösteren önemli bir unsurdur. Zihin kendiyle barışık içindeyse, moda tabiriyle egoya yenik değilse, hayat ile de barışık içindedir.
İç mutluluk, kendimize yetmemiz, mutluluğu sürekli dışarıda değil önümüzde aramamız önemli olacaktır. Bu bağlamda ay bizim denge unsurumuzdur arkadaşlar. Hayatın gelgitleri hiç bitmez. Herkes kendi kaderi ve karması vasıtasıyla kendi kara, kara deliklerinden geçerek büyür ve tekamül eder. İşte ay bizi bu kara deliklerden geçiren, elimizde tutan, bize yol gösteren yegane unsur veya kılavuzumuzdur. Bu nedenle birçok etkisi yanında Ay Vedik astroloji sisteminde kilit rol oynar ve bizi kendimizle, ruhumuzla uyumlu yaşatır veya uğraştırır. Yerleşimine göre. Bir haritada ayın Satürn, Mars, Rahu veya Ketu gibi kötücül çalışan gezegenlerle birleşmesi her durumda ayı dengesini bozar. Ahenk kaybolur arkadaşlar. Ay mesleki olarak insanlarla ilgili işlere eğilim verir. İnsan kaynakları, hizmet sektörü işleri, işletmeler, gıda ile bağlantılı işler, sağlık, destek çalışanları, kalabalık yerlerde çalışanlar, danışmanlar, psikologlar, psikiyatrlar, yaşam koçları, kişisel gelişimle ilgili meslek ve çalışmalar. Ay enerjisi yüksek kişilere daha yatkındır. Ay Vedik astrolojide günlük rutinde de önemli etkiler verir. İçinden geçtiği takım yıldızları, bulunduğu burç, güneş ile etkileri günlük enerjimizi önemli ölçüde etkiler bir gezegen olmasına neden oluyor. Çünkü çok hızlı ilerleyen ay bir burçta 2,5 gün kalıyor arkadaşlar. Hemen diğer burca geçiyor. O yüzden de ruh hallerimiz ve dengelerimiz, düşüncelerimiz çok hızlı değişebiliyor bilincimiz. Geçtiği yerlerde de etki aldığın etkisine göre bizim bilinçlerimiz de değişebiliyor. Yine Ay Vedik astrolojide farklı ve önemli bir özellikle yıldız haritasında parlak veya soluk dediğimiz yerleşimdir. Vedik astroloji sisteminde ayın parlak olmasını isteriz. Parlak ay büyüyen ay demektir ve dolunay dönemi ve yakınındaki dönem ayın en parlak olduğu zamanlardır. Soluk ay ise ayın solmaya başladığı dönem ve güneş ile kavuşuma girdiği yeni ay sürecidir. Yani ayınızın dolunaya yakın mı doğdunuz, yeni aya mı yakın doğdunuz, ayınız parlak mı soluk mu buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ayın parlak olması için yaklaşık %70 oranında güneşin ışığını taşıması gerekir. Bir haritada ayın soluk mu parlak mı olduğu çok önemlidir. Ayın yıldız haritasına yansıttığı etkiler parlak ve soluk döneminde tamamen değişiyor çünkü arkadaşlar. Dolunay demek ay ile güneşin tam karşıtı durduğu zamandır. Ay ve güneş karşıtlı Duran burçların ve evlerin aynı derecelerde olduklarında tam dolunay gerçekleşir. Vedik astrolojide dolunaya Purnima diyoruz. Ay Purnima evresinden yaklaşık 7 gün sonra yeni güneş ile aralarında yaklaşık 4 ev olduğunda artık solan ay fazına geçmiş ve ışığı solmaya başlar arkadaşlar. Bu dönemle birlikte ay parlak etkisinden çıkmış solgun ay etkisine geçmiştir. Bu süreç ay ve güneşin tam kavuşum yaptıkları yeni ay dönemine kadar devam eder ve yeni ay Amavasya zamanı artık ayın ışığı bitmiştir. Karanlıktır. Yeni ayın ardından yaklaşık 5 gün sonra artık büyümeye başladığı ilk dörtlün sürecine ulaşır. Burası ışığının tekrar parlamaya başlayacağı fazdır arkadaşlar. Buradan da tekrar dolunaya doğru gider. Parlak ay öncelikle ayın faydalı iyicil etkiler taşımasını sağlar. Zihin parlaktır, daha akıcıdır ve takıntılardan uzaktır. Kişi duygusal iniş çıkışlarına daha iyi yönetir. Anlama ve bilinç üstü seviyesidir. Yıldız haritasında ayın parlak olduğu kişiler kişilik olarak mutlu ve akıcı enerjiye sahip kişilerdir. Ayın ışığının en yüksek olduğu Purnima, dolunay yani dönemlerinde doğal kişiler zeki, hisleri kuvvetli, net ve açık insanlardır, şanslı olurlar. Soluk ayda ise kişilik bozuklukları, içe dönme, düşük farkındalık etkileri yüzeydedir. Depresyona, şanssızlıklara daha yatkın olan enerjiler söz konusu olabilir arkadaşlar. Vedik astroloji sisteminde etki kaynaklar yeni ay döneminde evrenin negatif enerji üretmeye daha yatkın olduğunu, bu yüzden de büyülerin, kötü ayinlerin, kötülük içeren işlerin hep yeni ay döneminde yapıldığını anlatırdı. Dolunay döneminde ise dünya gecenin karanlığından bir anlamda kurtulmuş, ayın ışığı ile enerjiler yükselmiş oluyor. Bu dönemde korunma büyülerinin, koruyucu ritüellerin, bolluk bereket dualarının yapılmasının daha etkili olacağından bahsederler kaynaklar. Vedik astrolojiye göre tam dolunayın ve tam yeni ayın gerçekleştiği günlerde herhangi bir konuda başlangıç yapmak doğru değildir arkadaşlar. En az 12 saat sonra veya bir gün sonra yeni bir oluşum veya başlangıç hayata geçirilmelidir. Tam dolunay günleri Tutkuların yükseldiği ve duygularla aklın karıştığı zamanlardır. Dikkat etmek gerekir. Tam yeni ay günleri ise negatif enerjinin daha fazla fırsat bulduğu zamanlardır ve bu iki gün için başlangıçlar bekletilir ve bir gün sonra adım atılır arkadaşlar. Ayın tanımı da böyleydi. Ne işe yarıyor? Bizim haritalarımızda nasıl çalışıyor? Nerede yükseliyor? Nerede yüceliyor? Nerede düşüyor? Ve nerede zararlı çalışıyor? Soluk ay, parlak ay olarak da paylaştım. Böyle de doğum bilgilerinize bakarak <clears throat> nerelere yakın zamanlarda doğmuşsunuz? Dolunay'a yakın mı doğmuşsunuz? Yeni ay evresinde mi doğmuşsunuz? Ayınız parlak mı soluk mu bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, inşallah her biriniz için faydalı olsun. Ayı da bitirdik gezegenler olarak. Mars'la devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.